Bakayım. Yanlış mı açtın?
Mm. Yeah.
yirmi bir mi yoksa o? Evet, on iki değil ki anneciğim. Bu yirmi bir, Allah seni. Tamam neyse artık.
Nice.
on iki bak burada. Bunu açmışsındır.
Yeah.
Bak açmışsın. Bugün ayın on beşi yalnız anneciğim.
Thank you. It's already cracked open.
O ya-, birazcık açılmış ama şey değil.
It's opened a lot.
Ama poşetin içindeydi aldığımızda anneciğim. Yani açılmış olamaz.
Yeah.
Çıkartayım mı?
Maybe just got pushed a little bit.
If you push olmaz. Pull yapman lazım. Dur.
Yeah.
Oo, bakayım.
We can use these tomorrow after school. Shall we use them tomorrow after school?
Oo, senin tırnak için. Tamam. Ama annem senin tırnakların.
Actually, I want to use these for pictures.
Bence de bunlar senin tırnaklarına çok büyük gelir.
Yeah.
Tamam.
You want it?
Günaydın herkese.
They all say Barbie.
Nasılsınız? İyi misiniz? Biz kalktık. Şimdi kahvaltı yapacak Deniz. Ben de bir kahve içeyim.
Ooh! Big Bubble!
Dün yoğurt yapmıştım. Uyuyakaldım. <laughs> Orhan buzdolabına koymuş yoğurtları. Aa, bizim de burada kalmış.
Mmm.
Ne yersin kahvaltıda?
Ah.
Hayır tabii ki de.
I'm gonna
Ne yiyeceksin kahvaltıda?
cereal.
Emin misin?
Yeah, chocolate cereal. Thank you.
Tamam. Bugün Deniz'e e, şey hazırlamıyorum, beslenme hazırlamıyorum. Çünkü Noel yemeği yiyecekler okulda. Noel. Noel yemeği. <laughs> Ne yemeği yiyeceksiniz okulda?
Christmas dinner.
Evet, Noel yemeği yiyecekler. Onun Türkçesi Noel yemeği oluyor. Hı hı.
Mmm.
Ee, hindi yiyecekler. Hindi,
Wait, I'm not done yet. And for my pudding, I'm gonna have
sebze. Ne yiyecektin?
da da da
Ne yiyecektin?
chocolate snowball.
Öyle miydi?
Mm-hmm.
Hmm, tamam. Ee, istediğimiz şeyleri seçtik, tatlıları. Ee, okulun bir şeysi var, aplikasyonu var. Oradan e, seçtik, işaretledik, gönderdik. Ee, ona göre yiyecekler. Tamam mı?
That's easier.
Hmm. O yüzden bugün beslenme yapmıyorum.
Then we don't need to get everybody the corona.
Yarın da okulun son günü. Ee, yarın şey giyecekler. İstedikleri kıyafeti giyecekler. Üniforma giymeyecekler. Normalde bugün beden dersiydi. Ama normal kıyafet, yani üniformayla gidiyorlar. Beden yapmayacaklarmış bugün. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi yemeğine gidelim.
Yeah.
Tamam.
A lot like her. <laughs>
İçemeyeceğim kahveme, geç kalacağız. Bari termosu koyayım. Double espresso <laughs> içiyorum yalnız, bakar mısınız? Bildiğin katran.
Bless you. Bless you.
Azıcık süt de koyalım.
Mommy, look at me.
Aferin benim kızıma, hadi. Suluğunu bul da.
I'm not done yet.
Gece suluğu kullandın mı? Hayır, kullanmadın.
No.
Nerede?
Unicorn.
Hop, hop. İşte böyle kazalar olabiliyor. Hadi bakalım. Sabah sabah yine e, bu arada ben arabadan konuşuyorum size, şunu söyleyeyim. E, çünkü buranın ışığı daha güzel. Gündüz ışığı olduğu için kamera ışığı daha güzel oluyor. O yüzden burada arabada konuşuyorum. E, sabah yine bir haber geldi okuldan. Birinde daha e, Covid çıkmış. Çalışanlardan biriymiş. Ya yemekhaneden ya da ofisten, emin değiliz. Kim olduğunu zaten söylemiyorlar. E, o yüzden hani yarın okulun son günüydü. Artık sizin tercihinize kalmış diye söylemişler. Hani gönderirsiniz göndermezsiniz size kalmış. Bilmiyoruz. Kararsızız şu anda. Ee, bir iki arkadaşı gitmeyecek. Bakalım. Bilmiyoruz. Ee, her ihtimale karşı çocukların hediyelerini de hazırladım. Bugün okul çıkışında vereceğim hediyelerini. Çünkü yani yarın gitmeyebiliriz. Onlar da gelmeyebilir. Belli olmaz. Ee, yani artık çalışanda da çıktıysa çok geç de yani öyle, öyle de bir durum var yani sonuçta. Çünkü e, şu anda zaten evine gönderilmiş pozitif olduktan sonra. Ama yani bilmiyoruz durumu da. Artık too late anyway. Çok geç. Yani göndersek mi göndermesek mi bilmiyorum, kararsızız. Zaten yarın e, büyük bir ihtimal bütün gün film izleyecekler. Ya da e, öğleden sonra film izleyecekler herhalde. Yani ders falan yapmayacaklar, onu biliyorum. Yani biraz eğlencesine gidiyor olacak. Bilmiyorum ne yapacağız. Hiçbir fikrim yok. Allah bu e, Covid'i <laughs> başımıza getirenlere ne diyeyim yani. Üf, ay bela da okumak istemiyorum ama gerçekten çok kötü bir durum ya. Yani e, kayıplarımız oldu. Her şey tepetaklak oldu. Her şey yani milletin işi tepetaklak oldu. İşte kayıplarımız oldu. Okullar saçma sapan oldu. Türkiye'de çoğu çocuk okula gidemedi mesela bu sene. Yani online yapıyorlar ama ne kadar iyi oluyor hiçbir fikrim yok. Ama yani biz online denedik Mart'tan sonra. Bizim için çok zor. Yani Deniz e, birinci sınıf olmasına rağmen biz bile bayağı bir zorlandık. Yani diğer büyük sınıfları ben e, düşünemiyorum yani, bilmiyorum ya. Çok çok kötü oldu. Ve ben bunun artık yani bir yarasadan çıktığına inanmıyorum ya. Yani başka büyük oyunlar dönüyor da artık ne bilmiyorum. Ama sinir bozucu. Herkesin planları alt üst oldu yani. Hayattaki planlarımız alt üst oldu yani.
Orhan sabah <laughs> üşenmemiş, bunu çıkartmış. Ben e, çıkartıp yapamıyorum diye. Bayağı ağır çünkü. Aa, ay konuşamadım. Ee, şöyle göstereyim. Dokuzlu demiştim ama herhalde dokuzlu değil mi? bir, iki, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ya. Ee, ismi Alex'miş. Beyaz rengini aldım. Başka rengi var mıydı bilmiyorum da gerçi. Bu aynalılardan değil bu arada. Şöyle üstü açılıp böyle aynası olanlardan değil. Ee, üstteki çekmeceler biraz daha böyle e, derin olmayan, gitgide derinleşen çekmecelerden. Bakalım, e, vaktim olsa yapmaya çalışacağım bugün. De yani bir başladınız mı gerçekten zaman oluyor. Tek başıma bilmiyorum şu anda yapabilecek miyim? Yani yapılması gereken yemekler var, montaj var, temizlik var. Yani etraf toplama diyeyim. O yüzden bilemiyorum, bakalım. Aşırı ağır. Anlatamam yani. Huh. Huh. Biraz kurmaya başlayayım bari de. Hem bakalım eksik parçası falan var mı? Çünkü bazen öyle problemler olabiliyor. Yani bize kırık malzeme geldiği gibi. İki saat açmaya uğraştım ya. Açamayalım diye yapmışlar kesinlikle. Burada bir sürü çekmecesinin şu kısımlarını yani parçaları var. Ee, bu bayağı uğraştıracak çünkü çekmece takmayı az çok biliyorum IKEA'nın. Bayağı bir e, şey oluyor. Çok fazla parçası var. Önce kenarlar, sonra tahtası falan filan derken uğraştıracak gibi. Şimdi açayım da bari ne yapayım. Gördüğünüz gibi bayağı bir Aa, vidalı da var. Şunu tek tek ayırayım bari de.
Boyu bu kadar olacak demek ki. Allah'tan şunlar herhalde tamamı hazır diyeceğim de yok değil. Aa evet hazır, tamam. Bunları normalde takmıyorduk zaten de gerçi herhalde. Bazı çekmecelerde galiba takılıyor bunlar. Bakalım, hadi bir başlayalım artık. Gördüğünüz gibi ilk şeyi bitirdim. <laughs> Sıra çekmecelere geldi. Ee, ve iki altında da bir şeyler yapmam gerekecek galiba. Ha tabii ki de yani altı boş mu kalacak? Ay kafa gitti yemin ediyorum. İki, iki dakikada benim şalterler yandı. <laughs> Alt kısmına bir şey yapmam gerekiyor. Şimdilik dik koydum da yer yok çünkü. Salonda şöyle biraz ittir vereyim bunu. Bundan sonra çekmecelere geçeceğim herhalde diye tahmin ediyorum. Ben çekmece yaparım dedim ama e, en başta iskeleti vardı şeyin, e, kullanma kılavuzunda. Dedim bari iskeletinden başlayayım ben de. İskeletini bitirdim. Şimdi birazcık daha vaktim var. E, çekmeceleri yapmaya başlayayım artık. Yalnız şu bile yani bayağı bir uğraştırıyor. kırk beş dakikamı aldı yani bu. Benim beceriksizliğimden mi vallahi bilemedim. Delikleri çok küçük yapmışlar. Yapamıyorum. Bir şey yapıyorum. Ee, üstüne çekiçle vurdum ama olmadı yani. Delikler çok ufak. Normalde bunun pat diye girmesi lazım. Niye öyle oldu anlamadım. Yanlış bir şey mi yaptım diyeceğim ama. Bakayım. Şimdi şu kısmın İlkine geliyor yani. Şuna gelmesi lazım. Doğru. Bu da böyle olacak ama olmuyor. Valla iki saat uğraşıyorum. Orhan'a da sordum. Ee, yanlış tahta olabilir dedi. Gelince bir de o da bakacak. Çünkü açıkçası zedelemek de istemiyorum. Şurası hani şey oldu. Ee, biliyorsunuz yani sonuçta bu da sıkıştırılmış şey üzerinde sadece e, ne diyorlar ona? Yani gerçek tahta değil yani sonuçta. O yüzden çok şey yapmak istemiyorum. Ama bunun bu kadar zor girmemesi lazım ya. Benim bildiğim hani diğerlerini daha kolay soktum. Yani böyle olmaması gerekiyor. Burada bırakacağım. Zaten saat de geldi. Denize almam lazım. Hediyeleri de alayım yanıma. Ee, işte arkadaşlarına falan dağıtacağız. Çünkü belli değil yarın ne olacağı. Öyle işte. Yoruldum be. Şuncacık şeyi taktım, yoruldum. Bakar mısınız? Şu anda bir aç var karşınızda. Sabah kahvaltı yapmamıştım. Ben çikolatalı ekmek yiyorum. Benim elma yemem <laughs> lazım. Elma ne çikolatalı ekmeği. Vallahi yani ben o insan değilim ya. Bilmiyorum. Hiçbir zaman zayıflayamayacağım yani bu gidişle de. Bilmiyorum vallahi. Ama yani çikolatalı ekmek kim hayır der? Hı? Bana bir söyleyin Allah'ın aşkına. Aslında bugün birazcık geç gitsem olurdu. Ee, Deniz'i Ay, şunu da çıkartacağım ya. Bunu da Deniz yaptı ama lastikleri o kadar sündü ki bir de yumuşadı. Bir tuhaf bir şey oldu bu. Ee, normalde Deniz'i elli geçe ila e, üç arası almam gerekiyor. Bugün bir arkadaşına işte hediye götüreceğim. Ama o bayağı bir geç çıkıyormuş. O üçüncü kademeymiş. Ya az daha geç gitseydim iyi olurdu aslında da. Neyse artık gideyim bekleyeyim oralarda. Tam zamanında geldik.
Hi, Daddy.
Ne haber?
E işte ne?
Ne olsun?
Niye geç geldin?
Şey ya, e, hediye dağıttık birbirimize de ondan.
For Malika, Lil Grace and Isla.
Nasıl bir
Ya şey, kızların hediyesi vardı, onları verdim. E, Malaika'nın çıkma saati biraz geçti de onu bekledim işte.
Yeah, I got so many
Falan filan. Hmm.
Niye kızım, yoruldun mu?
Yeah.
Evet, bunu açabilirsin. Efendim?
Bundan devamı nedir?
O kadardı. Şu altlara bak. Saydım ben hepsini. Hepsi sayılıydı.
yirmi iki tane olması lazım.
Tamam, kullandığım bir kısmında.
Ha nerede ya?
İşte şunlara kullandım ya.
Bunlar bunlara yetecek mi?
Bilmiyorum. Orhan'a devrettim bu arada.
on bir tane var burada. Burada beş tane küçük olan. Burada ok işareti var. Şimdi diyor küçük olanı yapacağız.
Ama
Küçük olana da diyor tahta takacağız. Bak bunun deliği büyük. Bunun deliği küçük.
tamam ama bak. Tamam biliyorum. De ben ölçtüm.
Neyi ölçtün? Neye göre ölçtün? Şöyle ölçtün.
Şunlara göre ölçtüm. Baktım resimdeki diğerine benziyordu. Buna değil. O yüzden.
Mommy,
Anladın?
Bak büyüklere şunlar takılıyor.
can you put it on?
Evet, aynen.
Küçüklere de şunlar takılıyor.
Ona takıyordum işte. Tamam işte ben şunu kullanıyordum. Fotoğraftaki şuymuş gibi geldi bana.
Tamam sen bunu kullan. Buna bir şey diyen yok zaten. Bunda iki tane delik var. Bu da demek oluyor ki bunu buna taktığın zaman burada da vida olması gerekiyor.
<laughs> İşte ben de o kısmını algılayamamıştım.
Algılayamadın değil mi?
<laughs>
Elimizdeki parçayı kırdıracak bize ya. Hele bir şeylik var yani. Yoksa yanlış koymazlar yani kolay kolay.
Yani değil mi? Deniz, şu e, süpürgenin ucunu alsana anneciğim.
Yes.
Biz de elimize çekiciyle tahta çakıyor. Zoruna.
<laughs> Sorma. Kız bana verme. Mutfağa koysan anneciğim. Yusuf onu getirmiş buraya dün.
I can't.
Neden?
Bak al.
Tamam tamam sorry ben e, yanlış şey yapmışım.
Hazır. Bak oldu.
Tamam.
İşte takip etmiyorum var ya şeyi. Adamlar içine şey.
Ya ettim de üf, o kadar yoruldum ki bugün.
Can you put it on for me?
Son dakikada yaptım zaten.
Yap da çıkarmayaydın.
The fluffy bit has to be on the car.
Ya bari dedim birazını yapmış olayım.
The fluffy bit.
Hata etmişiz.
Biz de elimizde çekiciyle şeyi çakmaya çalışıyoruz ya Allah.
Mommy, can I open just this little one?
Hayır anneciğim, hiçbirini açamazsın. Yasak.
Mm.
E kızım o zaman ne anladık hediyeler o zamanı var onun. Yılbaşında açılması lazım.
Yani.
Please, I'm really excited to see what's in this one.
Meraklı Melahat. Deniz'e okuldan bu kitabı vermişler. Ee, büyük bir ihtimal ben bilmiyorum. Ben kaplamadım yani bunları ama okul aile birliğinin şeysi herhalde bunlar. Öyle hatırlıyorum. Çünkü kitap kapladıklarını hatırlıyorum.
Deniz please. No.
Ee, başka Deniz bunu yapmış bize.
Especially when you're outside. Don't do that.
Kart yapmış. Gördün mü babası? Çam ağacı.
Ha, çok güzel.
Çok güzel olmuş. Üzerinde de şey yazıyor.
To my family.
Hah, şöyle toplayacağım. Ben hepsini görmem lazım. Şöyle neyin ne olduğunu.
Ya Orhan geldi.
Merry
Hepsi
Burada beni yerdi yerdi.
Christmas.
hepsi ya yermiyorum.
Love from Deniz.
Dağınık çalışıyorum ona bak.
Evet, dağınık çalışıyorum gerçekten.
Hepsi bir tarafta.
And it says love from Deniz.
Dur.
Dağınık çalışıyorum.
Şöyle önümüzü görelim biraz. Ne yapıyor, ne ediyor, hangi parça nereye takıyor.
Vaktim yoktu, o yüzden hızlı hızlı yapmaya çalıştım.
O zaman yapmayaydın keşke, bekleyeydin. Heh, şunlar büyük olanlar.
İşte ben de hani sen gelip uyuyorsun diye yap, yapayım dedim.
Şunlar altları.
<laughs> Dünkü, dünkü vlogda sen de çıkmışsın böyle, yarın çıkmış yani uyur bir vaziyette.
There's my hair.
Beni uyurken çekmeyin. Horlarım morlarım sonra ayıp olur.
<laughs> Fark et. Ya görsen sonradan fark ettim zaten, çekerken fark etmemişim. Baya böyle yamuk bir halde oturuyorsun koltukta, uyuyorsun.
Bilerek yamuk uyuyorum ki hemen uyanayım diye.
Ha, tamam o zaman. Anneciğim çok güzel olmuş, çok teşekkürler. Başka ne yaptım bize? Bize değil.
No.
Komple hepimize.
When this is all finished, when the first bit is all finished, you can take it off.
Takvim yapmış Deniz. Tamam biliyorum. Çünkü burada Ocak ayı. Takvim yapmış bir de. Gördün mü babası?
I done the rainbow and I choose which colour I wanted.
Çok güzel olmuş.
I wanted purple and gold. Shiny gold.
Bunu asalım bir yere, olur mu?
Should I go inside here?
<laughs>
Devrilirse görürüm.
Dikkat et anneciğim.
Here we go. Size is my size.
<laughs> Deniz kadar.
Yeah.
Tamam, kaldırabilirsin onu.
Deniz mi yaptı?
Ha?
Aferin benim kızıma. Anası.
Raylar varmış ya, raylar orada oraya takılı.
Nasıl yani?
Raylar içinde.
Ha öyle mi?
Hı hı.
Ha süper.
Rayları sonradan vidalayacağız, şu yerleri var.
Ha iyi. Güzel bir şey ama. O zaman bizi IKEA'ya götürsene Orhan.
İki aya giderik.
<laughs> IKEA'ya gideriz.
Ah kocadık.
<laughs> Oy benim pamuk kızım.
Hadi kız.
Acıktın mı?
Çekmece var burada çakılacak.
Ay ben vallahi yemin ediyorum var ya. Aa renkler niye böyle bir tuhaf oldu?
Wow.
Şey ben e, Noel ağacından daha şeyim, şıkır şıkırım. Bakar mısın Orhan?
Kız bunu çok saçma yapmışlar.
Neden? Telefonum çalıyor.
Mama.
Efendim.
I called you Mama.
Dur. Dur tamam. Gideyim telefonumu alayım geleyim.
No.
Burada.
I'm never gonna let go of you again.
Yalnız bayağı güzel oldu.
Mummy, do you want to feel this?
De zor açılıyor. Niye böyle yapıyor?
Good.
Açılır daha kullandıkça.
Öyle mi?
Mummy, do you want to feel this?
Takılıyor açılırken.
Feel this.
Neresi takılıyor?
It's good.
Böyle.
İlk başını diyorsan o öyle açılmasın diye öyle takılıyor.
Öyle mi?
He.
Hani böyle sanki soft close gibi ağırlaştırmışlar ama değil.
Anladın? Orada tık ediyor. Açılmasın diye.
Ha, tamam.
Deniz.
Bir, iki, dur bakayım.
Haydi yap yap diyorum kızım, sen içine mi giriyorsun? Seni de mi atalım çöpe?
Bu da derin değil. Ha.
Hadi kızım hadi.
Son dört tanesi derin.
Onu aşağı götüreceğim Deniz. Hadi kızım, ben onu keyfimden demedim sana. At şunu içine. Onu dışına çıkardım.
Çok güzel oldu ya. Teşekkür ederim.
Şurayı bir tidy yap bak bakayım sen de.
Eline sağlık.
Şurayı topla bakayım bir şey. Şuraları şuraları. Burada bir sürü malzemeler var. Kalemler malemler.
Bugünü de bitirdik. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yorgun hissediyorum. Başım ağrıyor bir de. Bay bay.